Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda genel bir piyasaya bakacağız. Neden short baktığımı anlatacağım. Neden bazı işlemleri aldığımı göstereceğim. Ben genel bias'ımı belirlerken şunlara dikkat ediyorum. Fiyatın bir sürekli red yediği ve direnç olan olarak karşılaştığı bir alanı manipüle etmesini beklerim. Şurada gördüğümüz gibi. Burası bizim range high'ımızdı. Fiyatın red yediği, daha doğrusu satıcıyla karşılaştığı bir bölge. Burası da alıcıyla karşılaştığı range low bölgesi. Şimdi fiyat range high'ı ne yapıyor? Manipüle ediyor ve bu low'u getiren high'ı temizliyor. Bu yeşil kutu da bakın nizami bir şekilde 3 kere destek görevi görüyor. Sonrasında altına düştüğünde de direnç alanı ve burası artık bir support resistance alanı. Yani destek ve direnç dönüşümü. Şimdi fiyat bu tepeyi temizledikten sonra yeşil kutuya bir geri çekilme veriyor. Fakat burada bir lower high bırakıyor. Yani yeni bir tepemiz yok. O yüzden bu alanda yeterli bir şekilde alıcı olduğunu söyleyemeyiz. Burası artık bearish bir bölge. Yani satış yapmamız gereken bir bölge. Sonrasında zaten fiyat direkt yıkılıyor EQ'ya kadar. EQ'dan sonra buradaki breaker'da bir oyalanıyor ve buradaki FVG'yi tapledikten sonra yavaş yavaş yıkılmaya başlıyor. Şimdi bizim bias'ımız neden short? Fiyat manipüle ediliyor. EQ'dan sonra breaker'a kadar geliyor ve artık burada çok fazla ilerleyemediğini, güçlü olmadığını görüyoruz. Ve aşağıda nelerimiz var? Hedefleyebileceğimiz burada eşit diplerimiz var. Aynı zamanda total grafiğine de baktım ben. Total grafiğinde de aynı şekilde buradaki low yaptıran high'ı getiriyor. Pardon, low'u yaptıran high'ı temizliyor. Sonrasında Bitcoin'deki gibi lower high ve yıkılıyor. Ve bakın Bitcoin burada range high'da değilken daha breaker'ın üzerine FVG'nin içine tap atarken aslında total ben yavaş yavaş buralardan düşmem gerekiyor diyor. Çünkü bakın burada H4 imbalance'ını dolduruyor. Eğer trend yönünde işlemler alacaksak imbalance noktalarını önemseriz. Ve fiyat bak Bitcoin daha range high'ına gelmeden aslında total grafiği geliyor. Aynı zamanda USDT dominans grafiğine de bakıyorum ben. Bulabilirsem tabii göstereceğim. Bakın USDT dominans grafiği de burası bizim günlükteki SR bölgemizdi. Fiyat range low'u manipüle ediyor. Hacimli bir şekilde giriyor. Ve total grafiğinin tam tersi. Range low'a bir bullish test var. Şimdi ben neden biraz daha erken davrandım shortlarda? Bunun sebebi hani neden 27.700'ü beklemedim? Zaten yukarıdan bir entry'm vardı. Eğer stop olsaydım yukarıdan ekleme yapmayı düşünmüyordum. Sebebi eğer 27.700'lere gitseydik bu grafik çok çirkinleşecekti ve hani şöyle bir grafik olacaktı. Ve ben bu fiyatın tekrardan buraya gelmesini bullish bulmuyorum. Hani USDT dominans bazında. O yüzden shortlara ne ekleme yapardım ne de taşımaya devam ederdim. Büyük ihtimal girişte stop ederdim.
O alanın fiyatı artık tutması gerekiyor. Çünkü total grafiği dirence gelmiş. Yani artık düşmesi gerekiyor bizim bakış açımıza göre. USDT dominans da desteğe gelmiş. Artık yeni bir tepenin gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü bizim günlükte okey burayı doldurduk. Ama bakın fiyat burada kalıcı bir hale geldi. Normalde ne bekleriz? Fiyatın buradan dönmesini ama bu alanı kazanıyor. Aynı zamanda buradaki 3 günlük demand'de çok uzun bir süre geçiriyor ve hacimli bir şekilde artık pat pat ilerliyor. Ve bu kırmızıdan da aslında şunu gözlemleyebilirsiniz. Fiyat gelir burada böyle bir saçma sapan hareketler yapar. Altına fitil atar, yukarı çıkar. Buralarda oyalanmaya devam eder. Bu güçsüzlük emaresidir. Bu tarz alanlar güçlüdür. Ve çünkü bakın 3 kere direnç olarak çalışmış. Burada da keza öyle. Ve fiyat bunun üzerine hacimli bir şekilde çıkıyorsa burayı tepleyip anında dönmesi lazım. Burada da öyle zaten. Tepliyor. Anında içeri hacimli bir şekilde giriyor 4H'taki range'in. O yüzden benim gözüme bullish gelmişti. Ekstra olarak bias belirlerken ben altcoin'lere de bakıyorum. Comp mesela. Burası bizim direnç alanımızdı. Fiyat burada kaç gün geçirmiş? Fiyat burada yaklaşık 3 gün geçiriyor. 3 gün uzun bir süre. Yani burada fiyat tamamen burada bir hacim dönüyor. Yoğun bir hacim var. Yoğun bir alıcı satıcı var. Ve sonrasında aşağı kırılıyor. Ve total grafiği USDT dominans desteğine ve direncine geldiğinde Comp da direncine gelmişti. Aynı zamanda Atom. Atom'a da bakalım. Atom'da da burada bir arkadaşıma anlatmıştım az önce. Atom'da da keza öyle. Burası IC. Fiyat burayı direnç ve destek görevi olarak artık alıyor. Altındaysa direnç olarak çalışıyor. Üstündeyse bakın destek olarak çalışıyor. Ve sonrasında ne oluyor? Fiyat manipüle ediliyor. Geliyor, buradaki low'ların hiçbiri temizlemeden yukarı gidiyor. Bu tamamıyla short için sizin için bir fırsattır. Başka hiçbir şey değil. Ha şöyle bir şey görseydik. Fiyat gelir kırmızıyı kaybeder. Ben buradan short'umu aldım. Stop burada. Eğer ben stop olursam benim biasımın artık değişmesi gerekiyor. Neden? Ondan bahsedelim. Temizleyeyim. Şimdi bizim burası destek bölgemiz. Destek ve direnç bölgemiz. Gelir şu hareketi yaparsa burası artık güçlü bir alan. Neden? Şu bölge artık kaybedilmemesi gerekir. Ve sen stopunu buraya koyarak sallıyorum şurası hedefli bir long pozisyon buradan alabilirsin. Biasının değişmesi gerekir. Artık bu bölgenin korunmaması halinde. Ekstra olarak neye bakabiliriz? FTM'ye bakabiliriz. FTM, ben bunu dün stop oldum. Tamamıyla kendi bakış açımdan kaynaklı. Hata yaptım. Burada H4 imbalance range high görevi görüyor. Yani şöyle.
Burası range high bölgemiz. Fiyat ne yapıyor? Manipüle ediyor. Kırıyor. Retestini range high'a veriyor. Burada işte total grafiği de dirençteydi. USDT dominansı destekteydi. Buradan short almam gerekiyordu benim. Mesela bunu da bir hata yaptım. XRP grafiği günlükte önemli bir alandaydı. Burası direnç bölgemiz. Aynı zamanda OTE 4H'ta da fiyatın manipüle edildiği bölge. Burada ben lower'ı bıraktı. Şuraya kadar gitti. Geri ya şu mumu böyle tam ortada bıraktı. Doji diyorlar sanırım. Orada ben market sell attım. Hatta bir açta daha net gözükür. Şurada. Bakın tekrardan geliyor. Aynı zamanda iç yapıda da şurası kırılıyor. Buraya test geliyor. Ben şurada gördüm. Direkt market sell attım. BNB'ye bakabiliriz. BNB de bakın eşit dipler bırakmıştı. Tabi bunda dava yediği için çok aşırı düştü. SNX keza öyle. Low kırılmıştı. Buraya gelmişti. Benim buradan shortum vardı. Hedefim yeşil bölgeydi. APT short almıştım. O da aynı. Range high. Mantık aynı. Tam net çizersem. Manipüle ediliyor. Geliyor. Low'unu kırıyor. Range içerisinde bir tane mum kapatıyor ve ardından dümdüz yıkılıyor. Hedefim burada. %50 kapattım. Stop'um şurada. 8.967. Artık stop olursam da önemli değil. 1.5 R'ımı aldım ben. Başka yani aslında temel olarak böyle. Ben 4H'ta bir işlem alıyorsam ilk önce Bitcoin'de bir bias'ımı belirliyorum. Sonrasında total grafiğine bakıyorum. Sonra USDT dominans grafiğine bakıyorum. Altcoin'lere bakıyorum belirlediğim. Eğer bunlarda da aynı fikirdeysem fiyatın dirence gelmesini beklemiyorum buraya. Çünkü altcoin'ler dirençte oluyor. Bu zaten işlem fırsatı vermişti. O yüzden bir daha vermek zorunda değil. Hatta vermemeli. Ben böyle düşünüyorum. Genel olarak high time frame'de işlem alırken Bitcoin, total grafiği, USDT dominance ve altcoin'lerde belirlediğim bölgelere bearish retestleri bekliyorum. Sonrasında işlemleri alıyorum. Bitcoin'in tamamen bearish retest vermesini beklemiyorum. Ve bu yüzden aslında kaç gündür short diye ısrarcıydım. Temel olarak böyleydi. Umarım video faydalı olmuştur sizler için. Artık yeni bir işlemde, yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.